Evet, eşitsizlikler birebir Ö S Y M dördüncü sorumuzdayız. üç D yayınlarından. Şimdi bu güzel bir soru. Burada iki tane eşitsizlik var. Bu eşitsizliklerin işaret tablosunu çizmiş. E, ortak çözümün e, geçerli olduğu aralıkları işaretlemiş. Birinci eşitsizliğin işte e, sağlandığı aralıkları, ikinci eşitsizliğin sağlandığı aralıkları ve bunların ortak bir şekilde sağlandığı aralıkları bu tabloda göstermiş. Bize diyor ki A artı B artı C artı D toplamı kaçtır diyor. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Şimdi biz buna birinci denklem, buna ikinci denklem dersek. Şimdi buraya mı birinci denklemi yazmış, buraya mı ikinci denklemi yazmış, yoksa tam tersi mi? Yani burada iki, burada mı bir var? Bunu bilmiyoruz. Önce bizim bunu tespit etmemiz lazım. Nasıl tespit etme, edeceğiz? Şimdi ona bakalım. Şimdi biz ee, bu buraya yazılan denklemi bir yazmaya çalışalım. Buraya yazılan denklemin kökleri neler? Eksi bir ile dört. Peki köklere bağlı olarak ben bu denklemi nasıl yazabilirim? X eksi x bir yani x eksi eksi birden x artı bir çarpı x eksi x iki yani x eksi dört şeklinde yazdım. Tabi bir de a demeyelim. Şuradaki a'larla karışmasın. K gibi birine gelmesi lazım. Baş katsayı gelmesi lazım. Bu ifadeyi çarparsak ne oluyor? K çarpı x kare eksi üç k x artı pardon eksi dört k geliyor. Peki eğer biz bunun birinci denklem olduğunu kabul etseydik. Şimdi birinci denklem olduğunu kabul edelim. Yani buraya biri yazmış olsaydım. Benim buradaki işaretim ne? Baş katsayım ne? Pozitif. Yani pozitiften başlar. Pozitif, pozitif. Kök gördüğünce ne, neye dönerdim? Negatife dönerdim. Ee, tabii pardon. Daha A'ya pozitif veya negatif demedik. Özür dilerim. Pardon, pardon, pardon. Burada şöyle yapmamız lazım. Şimdi biz bu bunu birinci denkleme eşit olduğunu kabul etseydik. Kx kare eksi üç kx eksi dört k eşittir ax kare artı bx artı on iki olsaydı. Yani bu yazdığım birinci denklem olsaydı. Yani üst tarafa birinci denklem yazılmış olsaydı. Buradan eksi dört k'nın artı on iki yapması gerektiği için k dediğim şeyin kesinlikle eksi üç olması gerekirdi. Eksi üçe bağlı olarak kx kare eksi üç kx eksi dört k denklemini tekrar yazarsak ne olur? Eksi üç x kare artı dokuz x artı on iki olur. Artık deneyebiliriz. Yani benim a dediğim şey ne olmuş oluyor bu duruma göre? Eksi üç olmuş oluyor. O zaman Benim baş katsayım negatif olduğu için en sağdan eksiyle başlamam gerekirdi. Eksi, eksi, artı, eksi, eksi şeklinde giderdi. E şimdi taradığı yerlere bakarsak negatif yerleri taramış. Ama benden neyi istiyordu birinci eşitsizlik? Pozitif olduğu yerleri. Dolayısıyla ben ilk sıraya birinci eşitsizliği yazarsam bu ifade ne yapmıyor arkadaşlar? Sağlanmıyor. O yüzden demek ki kesinlikle bu buna eşit olamaz. Yani kx kare eksi üç kx eksi dört k dediğim ifade birinci denkleme değil, ikinci denkleme eşit. Yani cx kare artı dx artı otuz altıya eşit olmak zorunda. Peki buradaki eşitliklerin sağlanması için k dediğim şeyin ne olması lazım? Yani eksi dört k'nın otuz altı olması için k dediğim şeyin eksi dokuz olması lazım. Peki k yerine eksi dokuz yazıp denklemi tekrar yazacak olursam eksi dokuz x kare artı yirmi yedi x artı otuz altı oldu. Şimdi deneyelim, bunu deneyelim. Zaten olacak da olduğunu bir görelim. Yine baş katsayım negatif. Negatifle başladım. Negatif, negatif, pozitif, negatif, negatif şeklinde ilerledim. Gerçekten negatif olduğu kısımları taramış. Zaten ikinci denklem de benden negatif olduğu kısımları istiyor. Yani problem yok. Yani buraya yazacağım denklem neymiş arkadaşlar? Benim ikinci denklemimmiş. O zaman buraya hangi denklem kalıyor? Birinci denklem kalmış oluyor. Birinci denklemi köklere bağlı olarak yazacak olursak köklerim neler? Eksi iki ile altı. O zaman x eksi x birden x artı iki çarpı x eksi x ikiden x eksi altı. Buradaki baş katsayımız da m olsun. Diğer harflerle karışmaması açısından bu dağıtırsak, bu çarpmayı yaparsak ne olur? Mx kare eksi ne geliyor arkadaşlar? dört mx e, eksi on iki m geliyor. Evet. Bunun da neye eşit olduğunu biliyoruz artık. Birinci denkleme, yani mx kare eksi dört mx eksi on iki m'nin neye eşit olması lazım? Ax kare artı bx artı on ikiye eşit olması lazım. Peki eksi on iki m denen şeyin on ikiye eşit olması için m'nin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eksi bir. M eksi bir ise bu denklemi tekrar yazarsak eksi x kare artı dört x artı on ikiye dönüştü bu denklem. Baş katsayım negatif, test edelim oluyor mu? Negatif, kök gördüm, pozitif, pozitif, pozitif ve negatif. Gerçekten birinci denklem benden pozitif olan yerleri istemiş. Bu arkadaş da zaten pozitif olan yerleri taramış. Yani bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Yani yerleştirmeyi doğru yaptık mı? Evet. Artık neyi bulmamız lazım bizim? A artı B artı C artı D'yi bulmamız lazım. Şimdi birinci denklem hangisi dedik? Bu ifade dedik. E bu birinci denklemse buradaki A ne oluyor arkadaşlar? X karenin katsayısı. Yani A dediğim şey eksi bir. B x'in katsayısı. B dediğim şey de dört.
İkinci denklemim buydu. O zaman bu denkleme bakacak olursak burada c dediğim şey ne olur arkadaşlar? X karenin katsayısı yani eksi dokuz. D dediğim şey ne olur? X'in katsayısı yani yirmi yedi. Bunların hepsini toplamamızı istiyor bizden. yirmi yedi artı dört artı eksi dokuz artı eksi bir. Nedir bu işlemin sonucu da arkadaşlar? Eksi on oldu buradan. yirmi yedi eksi on, on yedi, dört daha eklersem yirmi bir yapmış oldu.